Yaş aldıkça kas kaybı yaşayabiliriz ve bu her on yılda bir yüzde üç ile yüzde beş arasında olur. Ki biz buna sarkopeni olarak nitelendiriyoruz. Eğer bunu yaşamak istemiyorsak iki şey çok önemlidir. Bir, normal antrenmanlarımızın içine yüksek yoğunluklu antrenman katmak, bir diğeri de doğru şekilde proteinle beslenmek. Biz şimdi biraz antrenman kısmından söz edelim. Ne yapıyor bu? Haftada iki ya da üç kez önce on beş dakikayla başlayıp sonra otuz dakikaya çıkarttığınız yüksek yoğunluklu antrenmanların sizin hem kas kaybetmenizi engeller ama aynı zamanda da e, osteopeni gibi, yani kemik kaybınızı, e, insülin rezistansı gibi metabolik sistemdeki bozuklukları ve kalp damar sağlığınızda olumlu yönde iyileşme e, şeklinde size yardımcı olur. Peki proteinden nasıl beslenmelisiniz? Nasıl destek almalısınız? Günlük beslenmenizde bir yumurtanın olması, yiyeceklerinizi kıymalı sebze şeklinde ya da beyaz ete yönelik işte balık ya da tavuğu tamamlamanız bizim için önemlidir. Bunun dışında da bitkisel protein desteği de altı yemek kaşığı ya da sekiz yemek kaşığı haftada iki ya da üç kez desteklediğinizde çok sağlıklı bir kas yapısına sahip olacaksınız demektir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.